Arkadaşlar şimdi sizle oyunlar oynayacağız. Arkadaşlar, İlk görevimiz arkadaşlar ortaya tıklamak. Hadi tıklayın arkadaşlar, tıklayın tıklayın. Tıklayın tıklayıcı tıklayın arkadaşlar, tıklayın. Tamam, ilk görevimizi tamamladınız. Bu biraz kolaydı. Şimdi ikinci göreve geçtiğimizde arkadaşlar bu gördüğünüz kartan, ay bu gördüğünüz timsah kaybolmadan arkadaşlar abone olun. Hadi abone olun, abone. Bekliyorum. Arkadaşlar. Bir, iki, üç, sıfır. Arkadaşlar. Tamam, bu da biraz kolaydı. Şimdi en zoru arkadaşlar. Hazır mısınız? Geliyor. Bir, ay üç, iki, bir. Geldi. Bu gördüğünüz videoyu arkadaşlar arkadaşınıza şu şu tuş şu, şu tuşla gönderebilirsiniz arkadaşlar.
Video açık bir.
Bu gördüğünüz tuşla arkadaşlar. Bunu tıklayınca istediğiniz kişiye gönderebilirsiniz. Lütfen bizim için yapın. Tamam. Bu görevler de tamamlandığına göre ben uçuyorum arkadaşlar. Merhaba, bu benim gerçek halim arkadaşlar. Geldim. Hemen jetpack takayım, uçu, uçarak gideceğim ben buradan. Jetpack'imi taktım. Şöyle şöyle. Whee!